Azeri ressamımız.
Söz vermiştim. Her gelişinizde bir resim hediye edeyim.
Hı.
Bu gelişinizde Sayın Başbakanım, Sayın Başbakanım döndürebilir miyim?
Şuraya şöyle gel. Biraz gitsene.
Bu güzel resmi size hediye edeceğim. Bu deyir ki, bazen deyir, e, ağılsız kafalardansa cəfasını ayaqlar çəkər.
He he he.
Atalar sözü var ona.
Tamam tamam. Akılsız başın cefasını ayaklar.
Şimdi ona göre bu indi sizde mənim bir dördüncü ya dördüncü əsərimdir sizdə. İnşallah tekrar seçilirsiniz. Bir daha da her gelişinizde yine de <laughs> yok, yok, tabii yok.
Ya on, on, ondan şüphem var mı?
Ona göre deyirəm ki, yəni kullanacağım tabii.
Sen oy, oy kullanmayacaksın mı?
Beş defa Türk vatandaşıyım tabii.
Vatandaş yaptık. Sen Türk vatandaşı oldun ha? Ona göre bak. Yanlışa gelmeyelim ya.
Yok yok. Söz.
Hadi bakalım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de size.
Sağ ol.
Sağ ol, eline sağlık.
Eline sağlık. Sağ ol.
Sayın Başbakan.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olasın. Hayırlı akşamlar.